Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine yumurta toplayacağız. Arkadaşlar foluklar geldi. Demiştim geçen videoda işte foluklarımız yok diye. Foluklar geldi. Ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi yemlikler de geldi. Tabii yemlikler fazla. Şimdilik kalsınlar. Bir de arkadaşlar hatırlıyorsunuz çadırımız pisti. Her yer gübreydi. Geçen hafta kümesi temizledik. Şöyle göstereyim. Temizledik şöyle. Talaşı da serdik. Şu görüntüye bakın ne güzel oldu işte, şöyle göstereyim. Follukları şöyle. Böyle yumurta toplamak daha güzel olacak diye düşünüyorum. Başlayalım. Evet, bismillah. Buradan başlayalım. Arkadaşlar şurada şöyle iki tane var. Yumurtaları da sayın. Bakalım bilen olacak mı kaç yumurta çıkacak diye. Şöyle bakın burada 4 tane var. Artık bundan sonra saymıyorum, siz sayarsınız. Kızım, yumurta mı yapacaksın? He? Şöyle alalım. Şuradan geçelim şöyle. Buraya doğru. Saat arkadaşlar 11. Daha hiç yumurta toplamamışız. Şöyle yumurtaları toplamaya başladık, bugünkü yumurtaları. Artık yumurtalarımız da şöyle gördüğünüz gibi. Tabi yine kirlilik var ama eskisi gibi değil yani. Bakın şöyle tertemiz yumurta. Yumurtaları sayıyorsunuz değil mi? Yumurtaların sayısını doğru bilenin bir dahaki videoda ismini söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Şöyle. Valla böyle yumurta toplamak daha güzel. Burada da bir tane daha var. Şöyle. Yumurta mı yapacaksın? Şöyle.
Bugün hava baya soğuk. Hani çadır bile soğuktur bugün. Yapacak bir şey yok. Bir de içerisi baya temizlendi. Baya kötü kokuyordu. Hani şu an öyle pis koku yok fazla. Yani iyidir içerisi. Şöyle yumurtalar da onlar için de daha iyi oldu. Üst üste çıkıyordular. Zorlanıyordular. Şimdi herkes bir sürü folluk var. İsteyen her yerde yapabiliyor yumurtasını. Follukları da şeyden getirdik. Bir tane çiftlik vardı. Kapattı herhalde işlemediği için. Oradan satın aldık. Şöyle. Biz de artık böyle folluklardan yumurta alıyoruz. Başka video içeriği düşünüyorsanız, aklınızda varsa belirtin yorumlarda. Hani çekerim işte hayvanların sağlıkları için. Bir de şöyle bir video düşünüyorum. Hani yumurta tavukçuluğunda para var mı diye. Eğer istiyorsanız çekeriz. Şöyle buralarda yumurta yok. Burada var. Hani isteyen varsa belirtin. Olmadı öyle bir videoda çekeriz. Aklımda var. Eğer sizler de isterseniz çekeriz öyle bir video. Şimdiden yarım kova doldu. Tabii bizim tavuklar yine yere yumurta yapıyorlar. Sağ olun. O kadar şey var, folluk var. Siz gelin yere yapın. Aferin size. Şurada da şöyle 3 tane var. Bugün yumurta iyi yani, fena değil. Daha sabah, artık öğlene doğru yine yumurta çıkar diye düşünüyorum. Şöyle burada da şöyle yumurta var.
Şöyle. Bu tavuğumuz yumurta yapacak. Bekleyelim. Olmadı yumurta anında yakalamış oluruz. Şöyle hazırlanıyor bakalım. Arkadaşlar tavuklarımız bu kadar az değil. Hani bunlar burada. Arkada da şöyle. Onlar da orada takılıyorlar. Hani iki bölmedir. Önceden şey için ayırmıştık. Atas getirmiştik. Hani onları oraya koymuştuk. Daha yer kaydılar. Ondan sonra onları elden çıkartınca o kapıyı açtık. Ondan sonra şu teli oradan kaldırma ihtiyacı duymadık. Orası öyle kaldı. Böyle yumurtaları aldık buradan. Şöyle burada da bir tane var. Burada da var. Kovayı yemek sanıyorlar herhalde. Şurada da böyle yumurtalar var, bakalım. Burada 3 tane. Şöyle. Bakın yine kavga. Kavga yok. Ayrıl. Ne oldu? Niye kavga ediyorsun? Ha? Kavga yok. Niye kavga ediyorlar anlamıyorum. Zaten yaşları aynı yani. Ne için kavga ettiklerini çözemedim. Yemekleri var, suları var. Niye anlaşamıyorsunuz ha? Bak yumurta senin zaten, ne? Yumurtayı mı yiyeceksin? Valla yumurta kırılsa yerler. Bunlarda af yok. Şöyle. Bayağı bir yoruldum valla. Sırtım ağrımaya başladı. Şöyle yumurtaları sayıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hadi hadi kızlar gidin. Hadi hadi. Şöyle şuradan da bakalım. Burada da 2 tane var.
Arkadaşlar yeni yaptı yumurtayı herhalde o. Yumurta bitti arkadaşlar. Evet, tavuğumuz yumurtasını bırakıyor. Şöyle. Hadi. <laughs> Hadi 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 bırak. Hadi. Valla bunun yumurtayı bırakacağı yok. En iyisi biz gidip yumurta toplamaya devam edelim. Buradan böyle geçeyim ben. Yolu açın kızlar. Geldik buraya. Hadi bismillah. Bakalım bakalım yumurta var mı? Yumurta gözükmüyor. Şurada iki tane varmış. Şöyle alalım. Şöyle iki tane daha çıktı. Başka var mı? Bir de arkadaşlar size söyledim mi bilmiyorum. Herhalde bu hafta sonu 20 tane keçi gelecek. Onların da videosunu çekerim size. Şu an o paket taşı yaptığımız yere getireceğiz. Bakalım artık onlar da gelince videolarını çekerim size. Şöyle bakalım daha da var mı? Şurada da var. Şöyle. Başka yumurta da kalmadı. Yumurtaları bırakıp köpeklere bakalım. Brahmalara bakalım son durumlarına. Hepsi toplanmışlar buraya sanki yemektir. Bizim tintet horozumuz da vardı eski videolardan hatırlıyorsanız ama maalesef öldü. Çok tatlı bir horozdu. Şöyle bu tavuğumuz hala yumurtasını yapmadı. Neyse biz gidelim. Gördüğünüz gibi ya, sağlıkları iyi. Sularını içiyorlar, yemeklerini yiyorlar. Şöyle biz çıkalım.
Gübreler de şöyle burada topladık. Bunları işte bağlarda ağaçların altına falan dökeceğiz. Şöyle yumurtayı götürelim. Bu arada hava güneşli. Şöyle. <laughs> Tabii hava güneşli olunca da Ayşe keyif ediyor. Güneşleniyor musun? He? Hadi hadi sen keyif yap. Evet arkadaşlar. Köpekler de burada. Hamur. Diğerlerinin ismi yok. Öyle onlar da isimsiz dolaşıyorlar. Artık onların ismi de isimsiz olsun. Bir de arkadaşlar havanın soğuk olmasıyla, kar yağmasıyla hala bizde güller şöyle açılmış, hani <laughs> güllerimiz hala var. Gidelim bakalım Brahmaları ne yapıyorlar. Kazlar da şöyle güneşleniyorlar. Onları bugün çıkarttık dışarıya. Şöyle göstereyim. Ördek var, kaz var. Onlar da şöyle gördüğünüz gibi güneşleniyorlar, yıkanıyorlar. Yemekleri de var. Şöyle aşağı gelelim. Ayşe sen de mi geleceksin? Gel. Arkadaşlar bunlar da talaş, hayvanların altına atacağız ya. Onun için. Şöyle göstereyim koyunların yerinde. Burası arkadaşlar. İşte paket taşlarını dizdiler. Kum dökeceğiz. Hani araları kapansın diye. İşte hafta sonunda süt, keçi sütü getireceğiz. Hani sütü çok olan keçiler var. İsimlerini ben bilmiyorum. Onlardan getirecekler. Bakalım işte gördüğünüz gibi böyle hayvanlara da şöyle başka yerlerden getirdiğimiz yemekleri veriyoruz. Bakalım şimdi Brahmalara ne yapıyorlar. Ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Kapıyı kapatalım. Çıkmasınlar. Şöyle. Evet işte Brahmalar da burada böyle.
Öyle takılıyorlar. Fena değiller, iyidirler yani. Öyle kötü değiller. Ayşe. Yerleri biraz ıslak. Yumurta var mı? Yumurta da yok. Artık yazın bakalım ne yapacağız. Onlara yazın şey vereceğiz. Yumurta yemi vereceğiz biliyorsunuz. Sahiplenmek isteyen olursa da bana şeyden ulaşabilirler, Instagram hesabımdan. Çıkalım dışarıya. Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Yani bir abone olup like atmayı unutmayın. Cidden buna ihtiyacım var. Video izleyip geçmeyin. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.